Hoş geldin. Rahat edebileceğin bir yere otur veya uzan. Burnundan derin bir nefes al. Birkaç saniye tut ve tüm sıkıntılarına atarcasına ağzından nefesi geri ver. Bu işlemi iki kez daha tekrarla. Ey Rabia, bana aşkı anlat. Aşkı bana sen anlat. Nasıldır senin kalbinden aşka dalmak? Köleliği bile kendine köle eden nasıl bir yanmak? Ey Rabia, bana aşkı anlat. Aşık gönlüme bir sözün şerbet. Nasıldır taşımak yüce aşkı, dualarla kul olmaya namzet? Kefenin serili kalbimin kıblesinde, ruhum secde eder seninle birlikte. Ararım gece gündüz sırrı, Tur Dağı yolundaki ayak izlerinde. Kendini kalabalık bir şehirde yürürken hayal et. Trafik ve araba sesleri, her bir yandan gelen gürültü ve insan seli. O insan selinin tam ortasında yürüyorsun. Duygularına yoğunlaş şimdi. Nereye gidiyorsun? Yürümeye devam et. Yürürken biraz uzağında bir kadın dikkatini çekiyor. Beyaz başörtüsü olan bir kadın. Güneşin ışınları onun üstüne düşer gibi parlatıyor onu. Sana doğru dönüyor. Yüzü apaydınlık. Nur inmiş gibi parlıyor. Yüzünü detaylı görmek zorunda değilsin. Sana bakıyor ve eliyle işaret ediyor. Gel. Peşinden gitmeye başlıyorsun. Onu takip et.
Kalabalığın içinde yemyeşil bir ormana açılan bir kapıdan içeriye giriyor. Sen de peşinden giriyorsun. Birden kesiliyor tüm gürültü. Yerini tatlı tatlı esen rüzgarla fısıldayan yaprakların sesi ve kuşların cıvıltısı alıyor. İlerlemeye devam ediyorsun. Ormanın derinliklerine doğru. Ona yetişmeye çalışıyorsun. O durmadan ilerliyor. Şimdi koca bir çınarın önünde durdu. Çınarın dalına takılmış bembeyaz bir örtüye, çiçeğe dokunur gibi dokunuyor. Yaklaşıyorsun yanına. Enerjisinin saf, pak ve berrak olduğunu hissediyorsun. İçine güven doluyor. Kimsiniz siz diye soruyorsun. Ben Rabia diye cevap veriyor. Elini uzatıyor sana. Tut elimi. Elini tuttuğunda sana ne hissettirdiğine iyice odaklan. Daldaki beyaz örtüyü alıp seni elinden tutarak yola devam etmeye başlıyor. Nereye gidiyoruz diye soruyorsun. Aşka diyor. Biraz ilerledikten sonra orman koca bir uçurumun sonunda bitiyor. Karşıya geçmemiz lazım diyor. Karşıya bakıyorsun. Karşıda kara yok. Bembeyaz bulutlarla kaplı bir gökyüzü sadece. Sonra aşağıya bakıyorsun. Kapkaranlık bir boşluk. İkisi de sonsuzluk. Biri aydınlık, biri karanlık. Ama burada yol yok. Nasıl geçeceğiz diye soruyorsun. Uçarak diye cevap veriyor. Ama uçamayız ki, bizim kanatlarımız yok diyorsun. Uçmak için kanatlara ihtiyacın yok diye cevap veriyor. Neye ihtiyacım var diye soruyorsun.
Sana gülümsüyor ve özgür olmaya diye cevap veriyor. Şimdi biraz bu sohbetin derinliğinde kal ve sende ortaya çıkan duygulara odaklan. Nedir özgürlük ey Rabia? Çınar ağacının dalından aldığı beyaz örtüyü uzatıyor sana. Bu nedir biliyor musun? Diye soruyor. Kefen. Bu hayatın bu bez parçası kadar olduğunu hatırla şimdi. En yüksek binalar, en pahalı eşyalar, tüm yerler ve mekanlar, beklentiler ve arzular, tüm sevinçler ve üzüntüler, hatta zaman bile sadece bu örtü kadar. Bu ahirlik yerde sadece sen bu örtünün ötesindesin. Bir gün bu örtüye teslim edip beden kafesini, onu aşıp geçebilecek kudrette olan sadece sensin. Bu kudret ise kalbindeki aşktır. O gün geldiğinde tüm yaşanmışlığın sadece bir anmış gibi hissettirecek. Üryan geldin, üryan döneceksin. Bak bana, ben de geldim ve geçtim ve ben geçeli kaç zaman oldu şimdi. Kafamdaki örtü kefenimdi. Onu yanımda taşıdım. Hep bir sadık dost gibi. Şimdi elini kalbinin üstüne koyuyor. Elini kalbinin üstünde hisset. Taşıdığım bir tek aşktı. Kalbini hisset. Aşkı hisset.
Beni köle olarak sattılar. Fakat ben bir tek Allah'a kul oldum ve sadece aşka hizmet ettim. Bedenime taktıkları hiçbir zincir tutsak etmedi ruhumu. Ben bedenimi Allah'a emanet edip ruhumla sadece ibadetteydim. Beni köleleştirmeye çalışanların kölelikleri bitene kadar köle sıfatında aşka hizmet ettim. Allah'ımın hatırı için. Peki söyle şimdi, sen köle misin? Hangi hırslar, hangi tutkular, hangi arzular tutsak ediyor ruhunu? Sen şu örtüyü geçebilen tek güç iken neyi taşıyorsun yük diye omuzlarında? Söyle, nelere ve kimlere kölesin? Bunu cevaplaman için sana zaman bırakıyorum.
Hiçbir şeye ihtiyacın yok. Çünkü sen zaten her şeye sahipsin. Senin bir tek kendine ihtiyacın var. Sen seni bulamazken aşk nasıl bulsun seni? Şimdi karşıya bak. Ruhunu tutsak eden her şeyden özgürleşmeye başladın. Özgürleştikçe uçmaya başlıyor ruhun. Özgürleştikçe karışıyorsun bembeyaz bulutların arasına. O bulutlardan sonrası senin kalbinin cenneti ve oranın nasıl göründüğünü bir tek sen bilebilirsin. Şimdi uç oraya doğru. Özgürsün, özgürsün, özgürsün. Ya ilahi, sen benden hoşnut ol da bütün alem bana kızsın, yüz çevirsin. Seninle aramızda bulunan her şey mamur oldukça, alemle aramızda bulunan her şey yıkılıp harap olsa ne çıkar? Bir anda güneş sönse, ay düşse, yıldızlar birer birer dökülse, karanlık bütün şekilleri silse ve alem kendini kaybetse, ebedi sevgili kalbimde aşikardır. Mutlak güzelliğini ayan beyan gösterir gönül aynam. Hazreti Rabiatü'l-Adeviyye.